Güneşçe çiftliğin çatılarının üzerinden yükselirken minik ördek yavrusu Maviş göletteki kamışların arasındaki yuvasında gözlerini araladı. Gözlerini ovuşturdu, tüylerini düzeltti ve "Bugün yeni bir şeyler keşfetmek istiyorum," dedi neşeyle. Her günkü yürüyüşüne çıkarken birden göletin kenarındaki çimenlerin arasında parlayan mavi renkli bir taş dikkatini çekti. Taş gökyüzü gibi parlıyordu. Gagasıyla dokunduğunda taşın içinden minik bir kıvılcım gibi bir şey çıktı ve hızla kayboldu. "Acaba bu sihirli bir taş mı?" diye düşündü Maviş. Hemen en yakın arkadaşı olan keçi Boncuk'a koştu. Boncuk güneşlenirken tırnaklarını kemiriyordu. "Boncuk, bu taşı gördün mü? Çok ilginç, parlıyor." Boncuk taşı inceledi, kokladı, hatta üstüne biraz zıpladı. "Bence bu taş sıradan değil Maviş. Belki de çiftliğin gizli bir haritası var. Bu taş da ipucu. O zaman bir keşif gezisine çıkalım." Ve böylece ikili çiftliğin gizemlerini araştırmaya karar verdi. Ertesi sabah çiftlikte büyük bir telaş vardı. Tatlı tavşan Pıtır havuç tarlasına gidip döndüğünde bir çığlık attı. "Havuçlarım yok olmuş. Kim aldı onları?" Çiftlikteki tüm hayvanlar toplanmış birbirine bakıyordu. Kimse bir şey bilmiyordu. Maviş ve Boncuk hemen işe koyuldu. "Biz dedektifiz, havuçları bulacağız," dediler. İlk durak kümesteki tavuklar. Maviş tavuklara yaklaşıp sordu. "Dün gece burada birini gördünüz mü?" Tavuklar kanatlarını çırpıp "Biz erkenden uyuduk ama bir gölge geçti sanki," dediler. Sonra ahıra gittiler. Orada samanların arasında havuç yaprakları buldular. Boncuk burnunu yere dayayıp iz sürdü. İzler küçük bir ağacın dibindeki kovuğa gidiyordu. O Maviş. Minik sincap Miko başını çıkardı. "Benim suçum. Kış için biraz yiyecek biriktirmek istemiştim ama hepsini aldım. Çok üzgünüm." Pıtır başta biraz kırgındı ama sonra yumuşadı. "Eğer birlikte çalışırsak hem bana hem sana yetecek kadar havuç yetiştirebiliriz," dedi. Böylece hepsi birlikte tarlaya havuç tohumları ekti. Miko artık herkesin sevgili yardımcısıydı. Bir öğleden sonra gökyüzü ansızın kararınca çiftlikte panik başladı. Rüzgar ağaçları eğiyor, gökyüzü mor bulutlarla doluyordu. Çiftlik sahibi hızlıca hayvanları barınaklara taşımaya başladı ama bazıları hala dışarıdaydı. Maviş hızla göletin oraya koştu. Küçük civcivler suya çok yakın bir yerde korkmuş şekilde titriyordu. "Benim peşimden gelin," diye bağırdı Maviş. Civcivleri korumak için kanatlarını açtı ve onları arkalarına alarak kümese götürdü. Boncuk da koyunları güvenli alana yönlendiriyordu. Fırtına bütün gece sürdü. Şimşekler gökyüzünü aydınlatıyor, yağmur damlaları çatılara vuruyordu. Sabah olduğunda her şey sakinleşmişti. Çiftlik biraz zarar görmüştü ama hayvanların hepsi güvendeydi. Çiftlik sahibi, "Bu kadar uyumlu çalıştığınız için gurur duyuyorum," Dedi. O sabah Maviş ve arkadaşları kendilerini hiç olmadıkları kadar güçlü hissettiler. Çünkü gerçek cesaret zor zamanlarda gösterilirdi. Bir gece çiftlikte herkes uykuya dalmışken Maviş gökyüzünden gelen bir ışık gördü. Bu da ne diye merak edip dışarı çıktı. Gökyüzünde yıldızlar kayıyordu ama ahırın arkasında başka bir ışık daha vardı. Merakla yaklaştığında yerde duran cam bir kavanoz buldu. İçinde parlayan ışık böcekleri vardı. Kavanoz kapalıydı. İçerideki böcekler yavaşça dönüyor, ışıklarıyla bir dans gibi parlıyordu. Maviş, böceklerin dışarı çıkmak istediğini anladı. Kapağa dikkatine yükseldi. Gecenin karanlığı birdenbire bir yıldız yağmuruna dönüştü. O sırada uyanan diğer hayvanlar da dışarı çıkmıştı. Hep birlikte bu büyülü manzarayı izlediler. Boncuk gözlerini ovuşturdu. Bence bu gece gerçek bir hazine bulduk. Maviş başını yukarı kaldırdı ve gülümsedi. Sihirli taş mı? Gizli harita mı? Hayır. Gerçek hazine bu çiftliğin kendisiymiş. Dostluk, yardımlaşma ve birlikte